Animatronikleri popüler korku oyunlarından bilirsiniz. Animatronikleri bu oyunlar bize bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde sunuyor. TikTok videoları ve yayınları yapan Citra isimli kişi bu verdiğim örneklerden ikinciyi, yani Walten Files serisindeki bu karakteri gerçek hayata dökmek istedi. Amacı bu karakterin modelini 3 metre boyunda olacak şekilde gerçek animatroniğe çevirmek. Videonun ilerisinde bu animatroniğe eklediği özellikleri anlatırken eğilebilmesini, kolayca koşabilmesini, sese duyarlı olabilmesini ve korkunç kısımlarını dikkatlice dinlemek için videoyu sakın sardırmayın. Önce olayı anlatacağım, sonra özelliklerini ve sonrasında durum güncellemelerini inceleyeceğiz. Eğer ki bu tarz içeriklerden korkuyorsanız bu video küçük yaştaki çocuklara uygun değildir. Bu videodaki karakter size bir şey yapamaz ve sadece metal parçasından ibarettir. O zaman hazırsanız hikayesini anlatmaya başlayalım. TikToker Citra, gerçek ismiyle Benjamin Poşurek, bir içerik üreticisidir. 2025 yazında, yani şu zamanımızda TikTok'ta Nosey isimli devasa bir animatronik robot inşa etmeye başladı. Citra Animatronic veya Nosey projesi olarak anılan bu çalışmanın ilk videosu 10 Haziran 2025'te yayınlanan Progress Report No 1 ile başladı. Garaj ortamında karanlık ışıklandırmayla çekilen videoda animatronikten bacaklar, ayaklar ve kollar gibi bölümler gösterildi. Daha sonrasında Walten Files adlı analog korku serisinden esinlenilen çizimler ve tasarımlar paylaştı ki zaten animatronik'in esinlendiği kısım da orası. Animatronik modeli Walten Files serisindeki bu karakterden alıntı. Yani sonunda bu karaktere dönüşecek. Animatronik yaklaşık 3 metre, eğildiği hali bile 1.60 falan öyle bir şey. Bu animatronik'in insanları korkutan tarafı ise özellikleri. Söylenen özellikler şu şekilde. Ateş geçirmez, su geçirmez, kurşun geçirmez, yaklaşık 50 km saniye hıza kadar koşabilir, ayaklarındaki yumuşak pedler sayesinde sessiz hareket edebilir. Tam bir Springtrap. <laughs> İşin manyak kısmı bunları anlattığı ve rapor verdiği videolar. 20-30 milyon izlenmelerden fazlasına ulaşıyor ve bunları birkaç günde, hatta bir günde yapıyor. Twitter'da, Reddit'te, TikTok'ta herkes işte Citra lütfen sakin ol, bizi yakma, İnsanlık ciddi anlamda pişti, hayatımda gördüğüm en çılgın şey adam 10 fitlik bir animatronik yapıyor gibi yorumlar yapmaya başladı. Birisi ise Citra sadece eğlence için bir robot yapıyor, İntikam için yaptığını söylediğinde bile bu sadece bir şakaydı, bu şey muhtemelen yürüyemeyecek bile diyor. Evet, Citra'nın yorumları, Citra'nın TikTok videona yaptığı yorumlar işi ateşleyen kısımlar. Projesi bitince Nosey'i etrafa salacağına ve yenisine başlayacağına, onun çok iyi niyetli olmadığını, intikam için geldiğini ve onun kaçtığını falan söylediği oldu ama az önceki kişinin yaptığı yorum doğru olabilir. Koşsanız bile kaçamazsınız havası veren bir animatronik. Five Nights at Freddy's ve ondan esinlenmiş Walten Files etkisiyle insanları kendine çekiyor. İnsanlar tahminler yapıyor ve bazıları da mantıklı geliyor. Projenin temel amacı muhtemelen yürüyen mekanik bir robot değil, kısa film ya da görsel bir sanat eseri olarak tasarlamış olabilir diyen var. Animatronik yürüyemeyebilir, ağırlık ve teknik zorluklar yürütebilirlik konusunda büyük engel oluşturuyor diyenler var. Etrafta Citra'nın o kaçtı yorumu dolanıyor ve insanlar hem gülüyor hem eğleniyor hem korkuyor hem de şaşırıyor.
Öncelikle işin aslı evet, gerçekten böyle bir animatronik yapılıyor. Ancak bunun söylendiği gibi her yeri ele geçirebilecek, koşup koşup herkese saldıracak Five Nights at Freddy's gibi bir hali yok. Daha önce de animatronikler yapıldı. Maskotlar kullanıldı. Popüler korku oyunu Five Nights at Freddy's'in esinlendiği Chuck E. Cheese. Gerçek hayatta olan bir restoran ve gerçek hayatta pizzacılarında şu anda insan maskotlar kullansalar da zamanında sadece sağa sola hareket yapan, şov yapan animatronikler kullanıyorlardı. Başka bir örnek ise Showbiz Pizza. 80'lerde Amerika Birleşik Devletleri'nde açılmış bir eğlence zinciri ve pizza restoranlarında animatronikler şov yerinde şov yapıyorlardı. Ve bunlar animatronik diyen robottu. Bunlar maskot korkusunun temelini oluşturdular. Five Nights at Freddy's, Poppy Playtime gibi oyunlar devam ettirdiler ve günümüzde de bu kadar popüler olma sebepleri bunlar. Yani bu animatroniği bu adam sıkıntı çıkmazsa tamamlar ki göğüs kısmına geçmek üzere. Ekstra olarak ekolokasyon özelliği de ekleyecekmiş. Sese duyarlılığı falan filan bir şeyler oluyor yani, tam olarak net. Karışık bir mevzu. Ancak söylediği gibi ona buna saldıran, dünyayı ele geçirecek olan katil robot gibi bir mantığı yok. Olamaz da zaten. Bu yüzden korkan küçük dostlarımız varsa korkmasın ki buna diğer yönden bakarsanız mükemmel bir içerik. Adam şimdiye kadar gördüğümüz maskot korku animatronikler işini gerçeğe taşımış ve ciddili yapıyor yani. Tebrik etmek ve yapacağı animatronik ve oluşturacağı kurgusunu izlemek lazım. Peki ya size bu adamın hep rapor yayınladığını söylemiştim. Animatronik'in gidişatını yayınlıyordu. Animatronik'in konsept kısımları ve raporlar. Yani animatronik tamamlandığında buna benzer bir şey olacak ve bundan daha korkunç olacak ama bu görüntü gerçek değil, merak etmeyin. Asıl kayıtlara geçiyoruz. Bakın bu gördüğünüz bu animatronik'in yani konsept tasarımı buna dönüşecek. Yani olacağı proje bu. En sonunda bu olacak. Bakın bunlar konsept tasarımlar, Walten Files alakalı. Zaten buradan blueprint mantığında görebilirsiniz şemasını. Böyle bir şey olacak ve kıyafet giydirecek. Bakın ilk hali böyle. İlk başta sadece bacakları vardı. Yani normal animatronik modeli olarak bacakları vardı. Buna bacağın sadece bu alt kısmı ve bacağın bir üst kısmını eklemek için buraya tahtalar ekledi. Ondan sonra bak bu şekilde duracaktı ve bu eğilmesini de sağlayacak aynı zamanda. Bu eğilebiliyor. Her şey yapabiliyor yani. Çok karışık bir animatronik. Karanlık ortamda çektiği için bu videoları daha da korkunç gözüküyor. Ve bunda yaylı kilitler de bulunuyor muhtemelen. Bu FNAF'çılara bir gönderme olsun. Gitgide birleştiriyor ve eller meller geliyor. Bu bacakları tamamen tamamlıyor ve bu ayağı değiştiriyor en sonunda. Çünkü ayağı daha hızlı hareket edebilecek bir şey yapmaya çalışıyor. Mesela bu gördüğünüz 14. rapor. Yani böyle tek tek rapor yapıyor ve 2-3 günde bir yayınlıyor. Adam sürekli tüm odağını buraya vermiş durumda. Bakın yine konsept tasarımlardan biri eğilme mantığını bu yüzden yapıyor. Bakın böyle bir şey dönüşecek. En sonunda bu olacak. Ne kadar hareket edebilir bilmiyorum. Ne kadar bu söylendiği gibi yapay zekası olabilir bilmiyorum. FNAF oyundaki Mimi'yi biliyorsunuzdur. Aynı hikayeyi gerçek hayatta düşünün. Ama hani onun gibi bir şey olacağını da öyle olmaz yani, <laughs> merak etmeyin. Bakın bu gördükleriniz hep konsept tasarımlar ve boyutu yani manyak bir şey. Yani eğilmiş hali bile 1.60 1.80 o civar bir şey. Ve yavaş yavaş hepsini birleştiriyor. Yeni modeller yapıyor gün ilerledikçe. Ayağı değiştireceğini açıklıyordu bir ara. Bunları yayın sekmemizden bakarsanız yayında hepsini inceledik. Tüm videoları inceledik. Bakın buraya crankleri ekliyor. Yani crank mi bilmiyorum da. Yani bir sürü şey ekliyor. İnsanlar da şunu söylüyor. Bu rapor işte rapor 17. 80. raporda o kaçtı falan diye şakalar yapıyorlar. 1987 ısırıyla alakalı. Bakın buraya anlatıyor işte modeller böyle.
İçini falan gösteriyor. Bayağı detaylı, bayağı iyi. Bacakları en sonunda birleştirecek ve gövdeye tamamlayacak. Bunlar hep model bunlar. Yani bunları gerçekten yapıyor bu adam. Bakın karanlıkta olunca işi korkutucu kılan bu. 6 dakikalık mesela rapor yayınlamış. Bu yapay zeka değil, adam gerçekten yapıyor bunu yani. Dedim ki bu gerçek hayatta da var örnekleri yani. Chuck E. Cheese, Showbiz Pizza. Gerçekten adam bakın gördüğünüz üzere üstünde çalışıyor böyle kaynakla, cartla, curtla.
Hello, everybody, and welcome to Progress Report number.
Yeni ayak yaptığını söylüyor burada. Burada yeni ayağı tasarlıyor gördüğünüz üzere. Yeni ayak yavaş yavaş oluyor fark ettiyseniz. Ve en sonunda yeni ayağı takacak. Evet, yeni ayak bu. Normalde kullandığı ayak bu ama birazcık hızlandırmak istediği için yeni işte ayakları olan, şey olan, pedleri olan yeni bir ayak yapıyor burada. Daha hızlı hareket ettirmek için. Boyut olarak da daha küçük gibi geldi. Mesela böyle de bir şey var. Piyano videosu yayınlıyor. Piyanoda çaldığı müzik ve açıklamaya yazdığı şey Run Rabbit Run Run Run. Yaptığı animatronik de bir tavşan ve koş tavşan koş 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 şeyine bir gönderme yapıyor. Bu adam gerçek William Afton abi. Bak bacaklar birleşmiş, yeni ayak da takılıyor. Yeni ayak takılmış herhalde. Yani takılmış hali böyle. Bunu mesela koltuğa koyuyor. Birlikte film izliyor. Filmde de mesela Walten Files kasetini koyuyor bakın. Kasete bakarsanız korku serisindeki kasetin aynısı bakın gelecek şimdi. Bakın kasete bakarsanız normal Walten Files. Gördüğünüz üzere televizyon falan izliyorlar. Korkunç tabii Walten Files. Daha önceden içeriğini üretmem ama korkunç bir seri. Yine burada bu sefer It's Been So Long. <laughs> Bu adam gerçekten William Afton olabilir. Abi şuna bak, yani şu boy manyak bir boy aslında. Hani videoda belki size kısa geliyor olabilir ama benle aynı boyda olabilir. Ben şu bilmiyorum. Benle aynı boyda olabilir. Çünkü eğilmiş hali, modelin eğilmiş hali 1.80 mi 1.60 mı öyle bir şey. Bakın modelin eğilmiş hali bu şekilde. Buna evet Nosey'e ekolokasyon sistemi ekliyor. Yani bu ne anlama geliyor? İşte yarasa mantığı gibi düşün. Yarasa nasıl sesleri duyarlıysa seslere göre, şeylere göre. Yani dediğim gibi öyle bir güncelleme, geliştirme yapacak. Nasıl yapacak hiç bilmiyorum. Buna yapay zeka mantığı yapacak mı? Bu kendiliğinden hareket edecek mi? Neler olacak bilmiyorum. Ama yapabileceğine inanıyor. Yaparsa da çok manyak olur ve en son atılan video bir gün önce bu. Buradan da bacak, şimdi bacaklar ve kollar vardı. Bacağı tamamladı ilk ayak, bacak, bacağın alt kısmı, üst kısmı. Şimdi ortaya koyuyor. Ortaya şu birleştirme kısmını yapmış. En sonunda buraya torso yani gövde kısmı gelecek arkadaşlar. Yani gövde kısmından sonra kollar ve kafa. Kafa en korkunç kısmı çünkü gözlere kirpik mirpik ekleyecek ve üstüne kıyafet falan koyacak karakterin.
So those are gonna be called the leg because the wheels are called added to.
Çok manyak bir şey olacak biliyor musunuz? Ha bunu yapma 2026'da bunu tam olarak bitmiş olarak görürüz gibi geliyor bana. Ama bittiğinde de manyak bir şey çıkacak ortaya, öyle söyleyeyim. Ama korkmanız, eğer küçük bir çocuksanız küçük çocuklara uygun değil diye bir açıklamıştım videoda ama korkmayın diye teker teker söylüyorum. Hani bu gerçek ama gelip de etrafı ele geçirecek, herkesi indirecek, öyle böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu hani normal bir robot parçası, hareket edebileceğinden bile emin değiliz. Etse bile hani bu yani, anladınız mı? Bir şey yok. Bunun içeriğini üretir bu adam. Bizim gözümüzden bakarsak gerçekten güzel bir kurgu çıkabilir önümüze. Bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde bunun yayınını yapabilirim güncelleme olarak şu videosunu falan. Citra'nın paylaştığı şeyler var. O kaçtı işte ne bileyim o iyi biri değil falan filan ama bunlar tamamen işi korkunçlaştırmaya çalışmak. Yani hashtag FNAF falan da ekliyor. FNAF'a bağlamak, Walten Files'a bağlamak öyle mantık. Hikayeyi öğrendiyseniz ne mutlu bana. Küçükseniz korkmaya gerek yok ama bunlardan zevk alıyorsanız gerçekten güzel bir proje gibi gözüküyor. Merak ediyorum ben de sonunu. O zaman abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video 10.000 like bekliyorum. Bendeki videoları kesinlikle tıklayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.